Haber maratonuna devam edelim. İşte sizleri şimdi bitki fuarına götüreceğiz. Hemen baştan söyleyelim, bu yılın modası gül ama beyaz ya da pembe renginde olmalı. Yalnızca gül yoktu podyumda, çiçek yoktu. Adından da anlaşıldığı gibi bitkilerin hemen hemen hepsi podyumdaydı.
En çok hangisi tercih ediliyor erkekler tarafından?
Orkide. Herkesin gönderdiği bir numaralı çiçek orkide yani gül.
Peki her kadının gönlünde ne yatar?
Hiçbir şey bana hiçbir şey göndermesinler. <laughs> Çiçek hiç göndermesinler.
Sizin gönlünüzde hangi çiçek yatıyor?
Orkide.
iki bin on beşin trend çiçekleri.
Gül.
Neden?
E, sevgiyi anımsatan tek şey güldür.
İstanbul bugün birbirinden renkli çiçeklere ev sahipliği yapıyor. Sadece çiçekler yok. Evinde mandalina yetiştirmek isteyenler için de böyle özel saksılar hazırlanmış. Bu mandalinaları da evinizde organik olarak yetiştirip yiyebiliyorsunuz.
Şeker hastalığına da çok iyi gelir. Kabuğuyla yenilen bir bitki.
Kabuğuyla yeniyor.
Evet.
Nasıl yiyeceğiz bunu kabuğuyla?
Olgunlaşmış. Şöyle ısırın.
Bu şekilde yeniyor mu?
Evet.
Hmm, ekşi bayağı.
Ekşi ama e, güzel bir tat bırakıyor.
Düğün mekanlarının gözdesi, kadınların vazgeçilmezi orkidelerde fuardaki yerini aldı. Bu orkidelerin hepsi Vietnam'dan getirildi. Ancak fiyatları birazcık pahalı. Gördüğünüz şu yaprağının değeri bir euro. Interview.
Interview?
Kollega.
Yeah, where in Holland?
Um,
Ben beyazını beğendim.
eşinize götürecek misiniz akşam?
Eşime götürürüm.
Sever mi orkideyi?
Bu zamana kadar evlilik yıl dönümünde de devamlı eşime getiririm.
Bu senenin en moda renkleri pembe beyazmış. Hı hı. Alacak mısın hanıma giderken?
Ben hanıma çiçek götürüyorum, evet.
En çok neyi sever?
Yani sonuçta e, gül ağırlıklı olmak üzere götürüyorum yani.